Meselesi otuz yıldır çözülmeyince e, cesareti artıyor Ermenistan'ın. Azerbaycan'ın yüzde yirmi topraklarını işgal ediyorum ama bu yetmez, daha fazlasını istiyorum diyor. Bunu neyle gösterdi? Temmuz ayında Tovuz'a saldırarak. Tovuz şu anda Ermenistan'ın işgal ettiği bir alan değil ama orası kritik bir bölge. Temmuz ayında da çok güçlü bir uyarı gönderdik Ermenistan'a. Aklını başına al, biz tüm imkanlarımızla Azerbaycan ne istiyorsa Azerbaycan'ın yanındayız. Bu saldırılar yanında kalmaz. Zaten sahada o zaman gereken gereken Azerbaycan yaptı. Peki tüm bu uyarılara rağmen bu cesareti nereden buluyor? Bu soruyu herkese soruyoruz. Lavrov'a da sorduk, Avrupa Maas'a da sorduk. Bu sabah Estonya Dışişleri Bakanı'yla da görüştük. Bugün öğleden sonra yarın diğer bakanlarla da e, özellikle Karabağ meselesini e, görüşeceğiz, görüşüyoruz. Yani sahada ve masada Azerbaycan'ın yanındayız diyoruz ya. Bu boş bir söz değil. Çabalarımızı sürdürüyoruz. Ermenistan bu saldırılarıyla uluslararası e, sistemi ve uluslararası hukuku hiçe sayıyorum. Ben kendi bildiğimi e, yaparım diyor. Bunun da bir karşılığı olmalı. Biz de bunu söylüyoruz.
Azerbaycan e, ne istiyorsa, e, nasıl istiyorsa o şekilde Azerbaycan'ın yanındayız e, dediniz. E, bu tabii farklı şekilde de yorumlandı. Türkiye şu anda Azerbaycan için tam olarak ne yapıyor, neler yapacak? E, Ermenistan tarafının Ankara'ya yönelik bazı suçlamaları e, var. Asker gönderdiğiniz, mermi gönderdiğiniz, silah gönderdiğinize yönelik bunları nasıl cevap verirsiniz?
Şimdi bu sorun otuz yıldır çözüldü mü? Çözülmedi. Uluslararası toplumun Minsk üçlüsünün somut bir adımı oldu mu? Olmadı. Biz Rusya ile de bu sorunun çözümü için ikili düzeyde, özellikle bu Suriye'de yaptığımız işbirliğini buraya da yansıtmak istedik. Çabalarımız oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın Putin'e teklifleri oldu. Lavrov'la görüşmelerimiz oldu. Ee, ama ikili düzeyde olsun, çok taraflı düzeyde olsun bu sorun çözülmedi. Çözülmedikçe de Ermenistan cesaretlendiriliyor ve saldırıyor. Dolayısıyla artık bu sorunun çözülmesi lazım. Bu sorunu diplomasi yoluyla çözmek istiyorsa uluslararası toplum e, sadece Ermenistan'a burada bir seçim yapma dememesi gerekiyor. Ya da B M kararlarına bakıyoruz, uluslararası toplumun çağrılarına bakıyoruz. Efendim çatışma dursun. Dursun da Ermenistan'a da Azerbaycan topraklarından çekil diyor musun? Hayır demiyorsun. Bu doğru bir yaklaşım değil. O nedenle artık bu sorun çözülmesi gerekiyor. İşte burada diplomasi yoluyla çözülecekse biz yine Azerbaycan'ın haklarını masada savunuruz, savunmaya devam ederiz. Ama diplomasi yoluyla bugüne kadar çözülmedi. Azerbaycan da kendi topraklarını E, işgalden kurtarmak istiyor. Mücadeleyi kendi topraklarında veriyor. Dünyanın hangi ülkesinde, yani kendi topraklarındaki bir mücadelede mücadele verilirken işgalci ile işgal edilen, toprakları işgal edilen ülke eşit muamele görüyor. Ukrayna'da, Kırım'da bunu yapıyor muyuz?
Olmuyor.
Haklı olarak Ukrayna'yı ve Kırım'ı destekliyoruz. Haklı olarak Gürcistan'ın e, toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Yani burada eşit yaklaşmak gerekiyor. O nedenle Azerbaycan e, sahada bunu çözmek istiyorsa da biz tabii ki tüm imkanlarımıza Azerbaycan'ın yanında olacağız dedik. Peki bugün şu anda Azerbaycan'ın bu anlamda bir isteği olursa biz gereğini yaparız. Ama Azerbaycan'ın şu anda görüyoruz ki kapasitesi yeterli. Sayın Aliyev de sık sık söylüyor. Gel baş başa kalalım, e, ne olacağını gör diyor.
Gəl təkbətək vuruş bizlə. Təkbətək. Baxaq görək nə olacaq bunun axırı.
Bu ne demektir? Benim gücüm var, topraklarımı geri alacağım. Başka ülkelerde karışmasın diyor. Ee, e, elbette Ermenistan bugün başka ülkelerden destek bulmasaydı, Batı'dan, hatta Rusya'dan bu cesareti bulamazdı.
Siz de bu noktada mısınız Sayın Bakan?
E, dolayısıyla Azerbaycan diyor ki benim gücüm yeter diyor. Doğru, gücü de yeter. Kapasitesi var. E, askeri kapasitesinin güçlenmesinde Azerbaycan kendi topraklarını kurtarmak için gerekli tedbirleri almıştır. İhtiyacı olan savunma sanayi ile ilgili malzemeleri e, bizden ya da başkasından almıştır, ithal etmiştir. En doğal hakkıdır. Herkes istediği yerden alır. Bizden de alması gayet doğaldır. Bu bizim Azerbaycan'la e, bir millet iki devlet anlayışıyla iki ülke arasında bugüne kadar imzalanan anlaşmaların gereği olmuştur. Bugün de Azerbaycan'ın tek başına kendi topraklarını kurtaracak kapasitesi vardır. Ama Türkiye'ye hangi alanda nasıl bir ihtiyaç duyarsa devlet olarak da, millet olarak da, hükümetimiz olarak da biz varız. Bunu da sadece biz söylemiyoruz, tüm milletimiz söylüyor. Arada çatlak sesler de çıkıyor. Ee, onları da görüyorsunuz, sizler zaten yayınlıyorsunuz. Sonuçta bizim söylemek istediğimiz bu. Azerbaycan nerede nasıl Türkiye'ye ihtiyaç duyarsa biz kardeş olarak Can Azerbaycan'ın yanındayız.
Efendim, sahada bir çözümden yanasınız, öyle anlıyorum. Ya da Azerbaycan'ın bu yolu tercih etmesinin daha kendileri açısından mantıklı olduğunu söylüyorsunuz. Yani siz ateşkesin e, soruna çözüm getireceğini değil, soruna kaynak teşkil eden Karabağ işgalinin ortadan kalkmasını mı şart koşuyorsunuz? Muhataplarınıza bunu mu anlatıyorsunuz?
Ermenistan saldırganlığını e, sürdürüyor. Ayrıca Ermenistan Başka özellikle Orta Doğu bölgelerinden getirdiği Ermenileri de illegal bir şekilde işgal ettiği topraklara yerleştiriyor. Yani bu çözümsüzlük Ermenistan'a yarıyor. Evet, diplomasiyle çözülsün ama çözüldü mü? Hayır. Çözmek için çaba sarf ettiler mi? Hayır. E, çözümün içinde olan ülkeler, çözmek için bu grupların içinde olan ülkelere baktığımız zaman Ermenistan mı Azerbaycan mı e, diye sorduğun zaman yüzde yüz Ermenistan'ı tercih eden, Ermenistan'ı destekleyen ülkeler. Dolayısıyla bu ülkelerle de sorunun çözülmeyeceği ortada. Eğer bu ülkeler evet ateşkes olsun diyebilir, doğru. E, çatışmayı kimse istemez. E, ama burada biraz önce söylediğim gibi e, Ermenistan'la Azerbaycan'a eşit muamele yapmamaları gerekiyor.
Tek başına ateşkes de sizin için sorunu çözmüyor.
Ayrıca tek başına ateşkes sorunu çözmez. Ee, yine biraz önce vurguladığım gibi ateşkes ve Ermenistan derhal Azerbaycan topraklarından çekilsin demeleri gerekiyor. Bunu diyorlar mı? E hayır. E diplomasiye dönelim diyorlar. otuz yıldır diplomaside bir şey oldu mu? E hayır. Peki somut olarak çöz- bu sorunun çözümü için bir önerim var mı? E, yok. E nasıl çözülecek bu olay?
Siz muhataplarınıza bunu mu vurguluyorsunuz şu anda?
Aynen bunları gayet güzel bir şekilde sakin sakin tane tane e, anlatıyoruz, anlatacağız. Ama bunu sadece masada anlattığın zaman da sağır kulaklara hitap etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla e, ikisini birden götürmek her zaman sahada ve masada daha etkili oluyor. Biz bunu diğer alanlarda da gördük. E, biz evet diplomasiye varız, Azerbaycan'da var. Azerbaycan bugüne kadar çok sabretti. Yani toprakları yüzde yirmi işgal edilmiş bir ülke, yüzde yirmisi. Diğer taraftan bir milyondan fazla Azerbaycan e, Türkçesiyle kaçkın göçkün dediğimiz yerinden edilmiş insanlar var. Bunların nasıl şartlarda yaşadığını ben gördüm. Avrupa Konseyi yıllarında da ziyaretlerimizde gittik, inceledik, gördük. Yani bu büyük bir travma. otuz yıldır bu insanlar evlerinden, şehirlerinden uzakta yaşıyor. Ee, Azerbaycan e, tabii güçlendikçe onlara daha fazla imkan veriyor ama herkes evine dönmek istiyor. Ama hiç kimse bunu görme, e, görmüyor. Görmezden geliyorlar. Yani bizim ve Azerbaycan'ın isyanı bu. Azerbaycan ahlaken de hukuken de haklıdır ve tüm ülkelerin ve uluslararası toplumun da hukuk, hukukun gereği ve ahlakın gereği olarak Azerbaycan'ı tıpkı Ukrayna'yı, tıpkı Gürcistan'ı, tıpkı işgal edilmiş, e, diğer topraklar işgal edilmiş ülkelerde olduğu gibi Azerbaycan'ı desteklemelidir. Biz bunu söylüyoruz. Haksız da değiliz.
Siz sahayı da önemsiyorsunuz ve teşvik ediyorsunuz görebildiğim kadarıyla Sayın Bakan.
Şimdi saha ihtiyaç olduğu zaman, yani şimdi e, uluslararası ilişkilerde bir tabir var. E, sert güç, yumuşak güç. Hard power, soft power. İkisi de yerinde kullandığı zaman etkili olur.
Bizim, biz her zaman diplomasiyi anlatırken yumuşak gücümüzü ön plana çıkarıyoruz. İnsani yardımlarımız, kurumlarımız, Türk Hava Yollarımız, TİKA'mız, Yunus Emre Türk Kültür Merkezimiz, Yurtdışı Türkler Başkanlığımız, e, AFAD'ımız, Kızılay'ımız, yani tüm değerlerimizle beraber. Ama şimdi e, Doğu Akdeniz'de veya e, Suriye'nin kuzeyinde terörle mücadele ederken e, sahada olmasanız bu mücadeleyi yapabilir misiniz? Veya Doğu Akdeniz'de e, iki bin üç yılından bugüne kadar, belki onu da konuşuruz, e, bizim tüm çağrılarımıza rağmen Türkiye'yi ve Kıbrıs Türklerini dışlayan ve haklarımızı yok sayan adımlar, e, adımlara karşı yaptığımız tüm çağrılara rağmen bu adımlar devam ettikten sonra sahada olmasak bu konularda sonuç elde edebilir miyiz?
Evet.
E, edebilir miydik? Hayır, edemedik maalesef. Yani saha e, tamamlayıcı bir unsur.
Tamam, tamamlayıcı bir unsur.
E, yeri geldiği zaman çok önemli bir unsur. O nedenle sahada ve masada diyoruz. İkisini birden kullanmakta fayda var.
Siz e, ayrıca e, iki devlet tek millet vurgusuyla e, Azerbaycan'a da yakın ilişki içerisinde sizin meslektaşınızla da görüşüyorsunuz. E, onlardaki duruşu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kararlı diyebilir miyiz?
Son derece vakur ve kararlı. Halkta da bu duruşu görüyoruz. Halkın da hassasiyetini, duygularını görebiliyoruz. Bize yazdıklarından takip ediyoruz. Sayın e, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de aynı e, evet. Vakur duruşu e, görüyoruz. Cumhurbaşkanımız da sürekli temastalar. E, bizler yine e, Ceyhun kardeşim de olsun, diğer muhataplarımızla sürekli temastayız. Kararlı duruyor, güçlü duruyor. E, haklıysan zaten hem kararlı olursun hem de güçlü olursun. Haklısın çünkü yüzde yüz haklısın. Tereddütsüz.